Ne olacak? Bir süreliğine paraya ba- bankaya yatırmış.
Evet.
Evet, emanet yatırılmış olacak. O kadar.
Tabii tabii. Güzel hava kirliliği zaten artık.
Sağ ol. Yani biz hani eczacıya da değil mi?
Tabii tabii.
Efendim hava kirliliğiydi, sağlıklı falan demek olmaz zaten. Olmaz.
Olmaz zaten, doğru. Ee, hepimiz bunun bilincindeyiz. Yeter ki inşallah işlemlerimiz olsun, sonuçlansın.
Sağ ol. Aman bir an önce de paraları yatırmanız lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
O zaman şöyle yapalım.
Yani
Telefon geldi size ama. Şimdi ee, şöyle yapılabilir.
sonra görüşelim.
O zaman mülk sahibiyle görüşüp kiradan düşmek şartıyla onu ikna edin.
Ya e, şöyle ikna olmasa bile yine biz verelim. Yeter ki onlar okey versin. Yani onu da karşılayalım. Çünkü ben vereceğim bunu bir kere üç buçuk dört milyar para bir kere vereceğim.
Tabii.
Ama öbür türlü her ay bir milyar vermek zorunda kalıyorum.
Aynen doğru söylüyorsun. Evet.
Yani mantıklı olan olması gereken o.
Ve temiz olan e, şey de o.
Yani en azından
Temiz. Aynen doğru değil mi? Aynen doğru. Kömürden kurtulmak lazım o anlamda. Yani temiz hava, sağlık.
Kışın, kışın burada e, kokusunu duyuyorum.
Ama bunun için işte bu irtibat noktalarına, e, Halk Bankası'yla Ziraat Bankası'na paraların yatırılması lazım. Hem haneler için, evler için hem mekanlar için.
Belli sayıya ulaşması gerekiyor.
Evet, o sayıya ulaşmazsa gelmez.
Yönetim. Yönetim.
Yönetim.
Burada yönetimi bizler sunacağız, gelsin doğalgaza geçelim.
Aynen. Yönetim dediğiniz sizden ve diğerlerinden oluşan bir sistem.
Onlar da gereken Toplu konutlarda şu an
Evet, tabii tabii. Ama şöyle bir yanlış algı var. Yönetimi herkesin kabul etmesi lazım gibi. Ona dün baktık biz, öyle değil. Yönetim.
Çoğunluk mu gerekiyor?
Çoğunluk yeterli. Ee, o da çoğunlukla karar vermek için.
yüzde elli bir oldu mu yeterli.
Ha, yeterli. Yeterli, sıkıntı yok. Onda haberiniz olsun. Yoksa tek tek oluyor yalnız. Baktınız çoğunluğu sağlayamıyor. Belediyemizle birlikte bastırdık. Evet. Ee, burada aboneliklerin nerelere yatırılacağı, doğalgazla ilgili bilgiler var. Evi olanlar için, dükkanı olanlar için çok ideal bir şey, bir sistem biliyorsunuz. Korkulduğu gibi pahalı da değil. Yani genel olarak hesaplamak lazım. Eğer iş olmaz, otuz otuz beş lira var yatırın. Diyelim ki sizin kaç tane? beş tane eviniz var. Var mıdır?
Vardır.
Vardır değil mi? on tane de olabilir.
Vardır zaten.
Benim, benim
<laughs>
Vallahi vardır. Bir sekiz.
dairem var.
Mesela diye söyledim ben.
Babadan kalma da.
Öyle mi?
Evet.
Oraya yatırdınız. Baktık iş olmadı. Yine çekiyorsunuz paranızı. Sıkıntı yok. Ha bekliyoruz yani. E, ayın on beşine kadar.
Ayın on beşine kadar şey veriyorlar galiba.
Evet. Sıradan bir dağıtsaydı güzel olur değil mi?
Tabii bilgilendirmek amacı.
İçerisinde her şey var.
Tamam.
Yani paranın nereye yatırılacağı, doğalgazın özellikleri vesaire hepsi var.
Anlatmaya gerek yok. Tabii tabii.
Beklentimiz şu. Eviniz varsa, kaç tane varsa.
Evet.
Eczacıların çok evi var da onun için.
O, o eski eczacılar.
O e, öyle mi? Eski eczacılar için.
Yani kalemi taşıyabilir
Tabii. Doğrudur bak, doğru.
E, evler içinde dükkanlar içinde bu abonelikleri yatırılsın. Baktık ki olmadı. Paranızı geri çekebiliyorsunuz.
Ha, o imkan var yani.
Kendi hesabınıza yatırıyorsunuz. Tabii efendim param gidecek üç yüz otuz beş lira. Niye yatırayım demeyin.
Çarşıda esnafı geziyoruz da kaymakamıyla beraber.
Ben Keşan'a odaklan baktım. Keşan'a gelecek.
Zaten şey e, o paranın yatırılmasından ziyade kapının önünden eve e, taşırken olan masraf e, herkese tabii yani o var yani.
Korkutuyor. İlk masraf.
Yani tabii o, o masraf korkutuyor. Bir de şöyle bir şey, eğer ev yalıtımsızsa e, doğalgaz gideri çok oluyor.
Hmm.
Şöyle ki bizim çocuklar okurken Edirne'de.
Yapmamız lazım. Ee, ancak işte sizlerin destekleriyle olabilir. Eğer o aboneye ulaşmazsak doğalgaz gelmiyor. Eğer ev varsa. Onun için nasıl bir sıfır sistemi başlatıyor herhalde siz de yönlendiriyor. Değil mi? Mutlaka bekliyoruz yatırmanızı. İnşallah. on beş Ocak'a kadar esnaf baktınız hiç olmadı. Hiç olmadı. Geri çekiyorsunuz paranızı. Yani sıkıntı yok. Kendi hesabınıza yatırmış oluyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz doğalgaz çalışmasına başladık. Bunun için üç bin dört yüz abone ihtiyacımız var. Eğer bu aboneleri sağlayamazsak buraya doğalgaz gelmeyecek. Keşan'a gelecek. Keşan'ın çalışmaları malum. Onlar bizden üç ay önce başladı. Ee, doğalgaz hattı da onların yanından geçiyor. Bunu yapabilmek için de insanların mutlaka bu parayı yatırması lazım. üç bin dört yüze ulaşamadık. Yapamadık. Bu işte olmadı. Paranızı geri çekiyorsunuz. Yani kendi hesabınıza parayı yatırmış oluyorsunuz.
Kaymakam çok iyi güzel doğalgazın gelmesi.
Hı. Hı.
Hepimiz için iyi olur.
Tabii.
Buna kimse yani kendini bilen mantıklı birisi kimse hayır demez de şöyle bir şey yapılamaz mı?
Hayır demez. Hı.
Yapılandırma büroları var belediyemizde veyahut da kaymakamlıkta.
Hı. Hı. Evet.
Sizlerin uygun gördüğünüz bir yerde bir, bir büro açılsa, doğalgazı almak isteyenler dense, bilginiz dahilinde bir taahhütname hazırlansa, şimdi millet baştan peşin para yatıracağı zaman ne zaman gelir, gelir mi gelmez mi?
Tamam. Hı. Çekiniyor.
Bir sene, iki sene sürer, üç sene sürer diyenler var.
Hı. Tabii.
Seçime kadar biter diyenler var. Bir kaymakamım bir, bir ama şöyle kaymakamlık nezdinde veya belediye nezdinde bir hazır taahhütname hazırlasanız almak istiyorum diyenler nüfus kağıdını fotokopisiyle gitsin, taahhütnameyi imzalasın.
Ama taahhütnameyi kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar.
üç bin beş yüz kişi toplandığı zaman herkes parayı tıkır tıkır yatırır.
Ha, üç bin beş yüze ulaşsın diyorsunuz.
Bilmiyorum, bir, bir o zaman daha iyi toplarsınız. Ben şimdi burada bilmiyorum, kimse hayır demez buna.
Yani aynı şey şöyle ama taahhütnameyi verir ama parayı yatırmaya gel. Zaten bizim sıkıntımız o. Dün bir toplantı yaptık.
Taahhütnameyi veren
Site yöneticileri, apartman yöneticileri, yüzlerce kişi.
Salona sığmadılar. Dışarıdan dinlediler. Çok güzel. Herkes o ne kadar güzel falan diyor ama orayı temsil eden insanlar en az üç bin kişiyi temsil ediyor. Öyle siteler var ki yüz altmış biniz varsa, dükkanınız varsa onun parasını yatıracağız. Ondan sonra köşeye çekilip yatacağız.
Tamam, oraya kadar tamam.
Ondan sonra insanlar diyecek ki efendim ya bu üç bin dört yüz olmadı. Geleneklere kızma imkanımız yok.
Şimdi İpsala'dan geçtim geçen akşam.
Hı.
İpsala Belediye Başkanı yazmış. Herhalde kaymakamın da resmi var.
Hı.
Pankartlarla yazmış.
Onlar da başlamışlar çalışmaya.
Doğalgaz, evet, Kerman çok iyi çalışıyor.
Evet. Evet.
Siz tek başına maşallah tebrik ederim.
Yo, başkan vekilimiz de var. Bugün başkan bey gelecekti.
Ya tamam. Hayır, enişte çalışır da bu şekilde yapmışlar orada.
Enis Bey de. Tabii.
Ben onu gördüm. Ya bilmiyorum o şekilde.
Ne, ne yapmışlar?
Billboardlar falan.
Yani hem kendi
Billboardlara başladık biz de.
Afiş.
ha, hayırlısı olsun.
Afişler de yapacağız.
Yani itfaiye astırabilir mesela yol Gaz Caddesi'nde.
Sitelere de dolaşacağız. Büyük siteler. yüz elli yüz altmış konutlu siteler. İkna edebilsek aslında üç bin dört yüz sayısı oradan zaten çıkar. Oradan çıkar. Bir an önce bekliyoruz yalnız bu parayı yatırmanız.
Ya ben parayı yatırırım.
Buyurun. Hemen hemen.
Para kolay.
Doğalgaz gazetesinde doğalgazla ilgili her şey var.
Evet.
Ee, üç bin dört yüz sayısına ulaşmamız lazım, haberiniz vardır.
Evet.
Ocağın on beşine kadar.
Şey, e, ben burada kirada oturuyorum da ben nasıl şey yapabilirim?
Kirada oturuyorsanız ev sahibine söyleyerek kiradan düşürün.
Evet.
Ev sahibini ikna etmek lazım bu konuda.
Evet.
Yani üç yüz otuz beş lira baktığınız iş olmadı geri alabiliyorsunuz bir.
Evet.
Kaybınız olmuyor. Ama buraya doğalgaz gelmesi için bu sayı şart.
Ben şahsen istiyorum ama yani ben mesela abone olamam mı? Ee, ileride belki evim olacak.
Siz zaten yani ileride eviniz olursa olabilir de ev şartı var.
Ha,
Sahip olmanız lazım.
tamam.
Ama siz dediğim gibi kendi binanız için yatırıp kiradan düşebilirsiniz. İkna edin mutlaka ev sahibini.
İnşallah.
Merhaba.
Oo, tam yakaladık sizi.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buradan yirmi, buradan yirmi ev çıkar bak.
Abi merhaba.
Hoş geldiniz.
Ah İlker Bey merhaba.
Fazla fazla çıkar.
Abi merhaba, nasılsın?
Çıkar mı? Fazla sayı yirmi taneden fazla. O zaman gazete iki tane hemen, ya iki tane,
Kemal abi de.
Yani
üç tane. Kuru çaylara böyle bir iki gazete şey olur mu? Yazık olur ya. Şöyle şuradan bırakalım gazetelerimizi. Evet, güzel oldu bayağı. Heh.
gazete mi satıyorsun?
Yok, yok gazete satması ya. Bizi okuldan düşürmeyin ya.
Nasılsın Kaymakam Bey, iyi mi?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Bu belediye ile kaymakamlığın ortaklaşa bastırdığı gazete.
Evet. Evet.
Doğalgaz. Şimdi doğalgazla ilgili her türlü bilgi var içerisinde.
Ne karar verdiniz şimdi doğalgazı?
Doğalgaz gelecek.
İyi.
Gelecek.
O iyi.
Ama gelmesi için üç bin dört yüz rakamına ulaşmamız lazım.
O iyi.
üç bin dört yüz derken doğalgaz aboneliğini yatırıyorsunuz üç yüz otuz beş lira. Doğalgaz geliyor. Bu kadar basit.
Doğalgaz.
Şimdi sizde on beş tane var mı ev? Ne var?
Yok.
Kaç tane? Sizde kaç tane var? Siz bu işin aslında
Ben de biz daha aileyiz yani. Daha öyle bir parçalanmadık.
ha, güzel.
Aileyiz.
Aile derken hani ev sayısı ben.
O zaman biz müteahhit olarak sattığımız daireleri e, sattığımız kişilere şey yapalım.
Ha.
Ücretini de alalım onlardan. O şekilde yatıralım.
Çok iyi olur. Vallahi çok iyi olur.
Ne güzel. Çok güzel.
Yani
Nasıl nasıl yani daireleri?
satarken doğal gazla beraber ücretini
Şimdi
Evet, o da olabilir.
yapacaksın. Yani.
olur.
Ya da abone olurken üç yüz otuz beş lirada abone.
O daha iyi güzel.
Evet. Ama ne kadar zamanda yapacaksınız bunu?
Vallahi şu an bir altı tane var. Ee, o zaman bu hafta içerisinde devir teslimimiz var.
Çok güzel olur.
Kendileriyle görüşüp bunu bilgilendirelim.
Bizim de dört beş tane var. Evet.
Var değil mi? İşte var işte onun için şey yapıyorum. Onların hepsini bekliyoruz sizden.
İnşallah.
Sizler yatırmazsanız kim yatırır? Değil mi? Yani o anlamda önemli. üç bin dört yüz sayısına ulaşmamız lazım. Keşan'a kesin geliyor. Yani iki ay önce deseydik ya Keşan...
Geçen akşam beraberdik Bakan Bey'le.
Evet.
Şeyde, orada toplantı yaptık.
Keşan'a kesin geliyor işte. Yani oradaki
O orayı kes, kesin şeyi verdi yani. Kesin sözü verdi.
işte buraya kesin sözü verdirtmek için de biz hiç olmazsa ciddi bir sayıya ulaşalım. Baskı unsuru olsun. Yani biz efendim bu kadar topladık diyebilelim. Ama üç yüz beş yüz kişi toplayıp da kimsenin karşısına çıkamayız.
Evet.
Gerçi o üç yüz beş yüz sayısını ben kendim toplayacağım. O ayrı yani. Buradaki insanlara çok görev düşüyor. Sizlerden bekliyoruz ya. Aman beklemeyin. Yalnız hani Ocak on beş burada son tarih ama son tarih beklemeyin.
İnşallah Kaymakam Bey.
Çünkü herkes bir herkes birbirine bakıyor. Yani bakıyorlar mesela sayı kaç oldu diyenler var mesela. Sayı kaç oldu?
Ben de yatırsam mı acaba?
Şimdi mesela diyelim ki beş yüz dedik. Başka bin beş yüz iki bin desek yatıracaklar. Hani kesinleşsin de ondan sonra ben yatırayım düşüncesi var ya.
Şimdi bir de şu düşünce var, e, soruyorlar. Acaba şimdi biz yatırsak sayıda ulaşamadık. Acaba paramızı geri alabilecek miyiz?
Hemen, hemen geri.
Alabilecekmişiz yani.
Tabii.
Al-
Tabii canım.
O
alabilecek bir
Aynen.
para ziyan olmaz herhalde ya
pozisyon
Aynen.
ama gelmemesi mümkün değil, ben öyle tahmin ediyorum değil mi?
yani.
Gelmemesi. He?
Yok, Uzunköprü için o geçerli değil.
Sayı olmazsa
Neden? Çünkü Keşan'ın hemen altından geçiyor. Keşan'a zaten vermede şey yok, maliyet unsuru yok.
evet.
Ama Keşan'dan buraya kırk beş kilometre.
Ya bu biraz zaman alabilir tabii. Gelmesi, içerilere dağılması bu biraz.
Vallahi Keşan'a kesin sözü verdi şey bakan Bey.
Ama o kirlilikten kaynaklanıyor, yakın olmasından kaynaklanıyor. Orada bir de sayı işte bin iki yüzlere falan herhalde ulaştı. Onlar bize üç ay mı?
Bizde yok ama işte.
Üçüncü, üçüncü haftadayız. Yani şu anda daha başladık biz, daha yeni. Yüzlerde.
Hayır.
Yüzlerde. Ama ben zaten üç yüz dört yüz kişinin parasını ben ödeyeceğim bak. Daha önce söyledim ben bunu. Ee, bu iki yüz kırk konutun şeyini bekliyoruz. E, devrini bekliyoruz. Bu ay içerisinde bitecek. Onun iki yüz kırk tanesini birden yatıracağız biz.
İnşallah.
Yani bu şey değil. E, memurlar var beş yüz kişi civarında. Onlar yatıracak. Ayın on beş ile on sekiz arasında.
Evet.
Peki bu kamu kurum kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları hepsi birlik beraberlik oldu mu?
Şimdi ya memurlar yatırır da diğerleri yatırmazsa uygun olur mu yani? Değil mi?
Belediyenin de kahvelere, berberlere artık yapması lazım.
Evet. Evet. E tabii.
Sonra şu caddeye mesela akşam konulup hani noktada yapılıyor ya.
Uzun köprümüz için iyi olur yani.
Doğalgaz falan diye.
İyi olur yani.
Meydana konabilir.
Doğru mu abi?
Meydana konabilir.
Uzun köprümüz için iyi olur.
Yani en büyük şey hava kirliliği zaten
Yani kırmızı.
Hayır.
buralarda yani.
Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Söylüyorum, dükkanı olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Bu doğalgazın gelmesi için üç bin dört yüz abone lazım. Yani işte Uzunköprü diye görev düşüyor. Onun için yani Keşan'ın bir noktada daha gerisinde kalmak istiyorsak yatırmayalım paralarımızı. Oturalım. Yoksa yatıralım paramızı. Yani Keşan'a gelecek bu doğalgaz. Keşan'a gelecek. Yarın üzülürsünüz.
Buraya gelsin de köylere gelsin inşallah.
İşte buraya bir gelse, bakın biraz önce Çöpköy'de oturan bir vatandaş dedi ki ya biz hepimiz istiyoruz, hepimiz de parasını vereceğiz, Çöpköy'e gelsin. Şimdi diyoruz ki onlara ya Çöpköy'e zor falan diyorlar.
İlk önce buraya gelsin de.
Buradaki insanları bir gelse, onun için paraların yatması lazım. üç yüz otuz beş lira, yani çok büyük bir para değil. Vaktiniz olmadı, geri çekebiliyorsunuz zaten paranızı. Kendi hesabınızda yatıyor, sıkıntı yok. Onun için hani korkmaya da gerek yok. Ben yatıracağım paramı, ya ne olur çarçur olur gider falan diye düşünmeyin. Paranızı çekebiliyorsunuz, sorun yok. Onun için ilginizi bekliyoruz. Dükkan sahibinden de bekliyoruz. Tamam, bu sobanın sıcağı güzeldir ama doğalgaz daha güzeldir.
Her şey kısmet yani.
Onun onun hizmeti daha kaymakam.
Bir kere orada sıcak su için. Tabii.
Bu hizmet isteyen bir iş, onun hizmeti daha tabii.
E tabii bu kadar uğraşmayacak. Düğmesine basacak, olacak, bitecek.